Arsuz Uluçınar Kampı futbol turnuvası. Eymen kardeşim başarılar dilerim. Bir, bir bakar mısın Eymen Çağatay? Babana buradan selam söylüyor musun? Muhammed Eymen Çağatay. Evet. Hakem Halit Sancak. <coughs> Hatay İmam Hatip Spor Lisemiz de burada. Evet, Hasan hocamızın oğlu. Gençler Abdullah Okuyucu, Hatay İmam Hatip Lisesi'ne, Top İmam Hatip Lisesi'nin öğrencileri. İmam Hatip Spor Lisesi. İsminiz neydi?
Muhammed Miraç Erdem.
Evet, Arsuz'dayız. Ali Selen, atletizm sporcumuz. Evet, bakın burada kimi görüyoruz? Formayla Adem Yaral kardeşimiz. Burada hocalarımız var. Evet, Kamil Temizkan yaklaş buraya. Malkaç kardeşim. Halil İbrahim Gülen pehlivan. Mehmet Gök atletizm kardeşimiz. Evet, yürüyüşçü. Hasan Malkaç hocamız. Güreşçi hocamızla beraber. Hüseyin Malkaç pehlivan kardeşimiz. Aynı zamanda akademik olarak kendisini makalelerle, araştırmalarla gelişim gösteriyor. Evet, Ali Selen Türkiye dereceli olan atletizmimiz. Hatay İmam Hatip Spor Lisesi öğrencimizden. Kamil Temizkan e, güreşçimiz. Ali Malkaç Türkiye ikincimiz güreşte. Ali İbrahim Güven'i söyledik. Evet. Ahmet Kılınç geldi. Körfeli Ahmet Kılınç. Hatay İmam Hatip Spor Lisesi'nde okuyor o da. Mustafa Yılmaz atletizm Türkiye dereceleri olan kardeşimiz. Bir arkanı dönsene, ne yazıyor bakalım dostum.
Bu mu ben mi?
Vay vay, Antakya Top Anadolu İmam Hatip Lisesi. Arkasını döner misin, ne yazıyor bir bakalım. Ne yazıyor? Antakya Top Anadolu İmam Hatip. Evet, Hatay Öncü Spor Kulübü. Burada da başkanımız var. Başkanımıza burada hürmetler, saygılar iletiyoruz inşallah.
Selamlar herkese, herkese selamlar.
Evet, harika bir e, ortam harika hocam. Atmosfer harika, iklim harika hocam. Çocukların moral ve motivasyonları harika. Evet, Arsuz Uluçınar kampından selamlar, sevgiler, saygılar. Cuma Duymaz geldi. Evet, Cuma Duymaz kardeşimiz. Antakya Top İmam Hatip Spor Lisesi öğrencimiz. Evet, içeride de Hasan hocam kaydı bitiriyorum.
Selamlar herkese.
Evet Hasan hocam şöyle tut da biz de bir velilerimize buradan.
Evet, Adem hocamız.
Kıymetli velilerimiz, ortam harika, iklim harika. Çocukların moral ve motivasyonları harika. Buradan e, Önder'e, Hatay Öncü e, Önder'e, e, Öncü Spor'a, e, evet Arsuz Kampı e, idaresine e, ve tüm emek veren herkese, Hatimder'e, Hatay Öncü Gençlik Spor Kulübü'ne e, teşekkür ediyoruz. Böyle bir kamp için bizlere e, Fırsat sundukları için e, Antakya Top Anadolu İmam Hatip Lisesi adına ve Antakya Top Anadolu İmam Hatip Spor Lisesi adına. Teşekkürler hocam.